Evet arkadaşlar, istek üzerine iki bin on dokuz T Y T fiziğini çekiyoruz. Şimdi önce dezenfektan seksen derece limon kolonyasıyla elimizi, yüzümüzü şey edelim, dezenfekte edelim. Başlayalım. İçi dolu küre şeklindeki özdeş yüz gramlık altın bilyeler başlangıçta her birinin içindeki sıvı miktarı aynı olan üç adet özdeş dereceli silindirler içerisinde şekildeki gibi bırakılıyormuş. Öz kütle hacim grafiğini istiyor bizden. İlk önce arkadaşlar şunu belirteyim. Bir tane kapta üç V su olsun. İçine V hacimli top atarsak, batırırsak bir de bu topu, hacim dört V'ye yükselir. Doğada hiçbir şey yoktan var, vardan yok olmaz. Hacim yok olmaz yani. Topun, bu altın topların hacmine A diyelim. Başlangıçta olan suyun hacmine de V diyelim. V artı A birinci kapta on beşe tekamül ediyormuş. İkinci kapta iki A var. V sabitti. Aynı suyun içindeydi zaten. yirmiye çıkıyormuş. Üçüncü kaba gerek bile yok arkadaşlar. Şunu eksi de genişletirsin. Altının hacminin beş santimetre küp olduğunu buluruz buradan. Şimdi D eşittir kalp formülü lazım bize. Yani D eşittir M bölü V. Şu şekilde kalp oluyor. Birleştirirsiniz. yüz grammış. beş santimetre küp hacmi varmış. Öz kütlesi de yirmi olur arkadaşım o zaman. Öz kütle belirleyici bir özelliktir. Birden zıbıt da yükselmez. Sabit bir sayıdır yani. O yüzden şöyle göstereyim. O yüzden gördüğünüz üzere bu yükselenler olmaz. yirmi demiştik. yirmi de sabit olacak. Ceyhan'dır arkadaşım. Bu da beş demiş. Bu da olmaz. Bir soru yaptık. İkinci soruya geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci soruya devam ediyoruz. Bir koşu parkurunda K ve L koşucuları şekildeki gösterildiği gibi farklı yarıçaplı çembersel yollar boyunca ok yönünde aynı anda koşmaya başlamışlardır. Çembersel parkurdaki bir turu ilk olarak K koşucusu sonra da L koşucusu tamamlamıştır diyor. K gördüğünüz üzere daha fazla yol alıyor. L'den daha kısa sürede tamamlıyor. L daha az yol alıyor. K'dan daha uzun sürede tamamlıyor. Hangi K koşucusuna ait hangileri L'den daha fazla büyüktür, daha fazla daha büyüktür diye sormuş. Birinciye bakalım, yer değiştirme. Arkadaşlar ikisinin de yer değiştirmesi sıfırdır. Çünkü bu gelmiş buradan gitmiş, olduğu yere gelmiş. Bir halt yapmamış yani sıfır oluyor. L de buradan gitmiş gelmiş, olduğu yere gelmiş. İkisinin de yer değiştirmesi sıfır olduğu için büyüklük yoktur. Bir, şu ikisi gitti. Bir olamaz. Ortalama sürat demiş arkadaşlar. Sürat vektörel bir şey değildir. Skaler bir büyüklüktür.
Aldığı yol toplam alınan yol bölü zaman diye zamandan bulabiliriz bunu. K gördüğünüz üzere daha fazla yol almış, daha kısa sürede almış. K mesela iki x yol almış, T sürede almış diyelim. L X yol almış, iki T sürede almış. Evet, K'nın ortalama sürati L'den daha büyüktür diyebiliriz. Farz misal verdim örnek olarak. iki olacak, üç ol şunu da sildik, C şıkkını. üçe bakalım. Ortalama hız demiş arkadaşlar. Ortalama hız dediğim gibi vektör, hız vektörel büyüklüktür. Yer değiştirme bölü zamandan bulabiliriz bunu. Delta X bölü T'den bulabiliriz. Gördüğünüz üzere K'nın yer değiştirmesi sıfır, L'nin yer değiştirmesi de sıfır. İkisi de sıfır olacağından bu da eşit olur. O yüzden cevap yalnız ikidir Bursa. Evet, üçüncü sorudayız. Eşit kütleli katılımcıların performanslarını sergiledikleri bir yarışmada her birinin kütlesi elli kilogram olan on adet çimento torbasını on metre yüksekliğe en kısa sürede çıkaran katılımcı yarışı kazanmaktadır demiş. Bu yarışmada katılımcıların hangi fiziksel nicelikleri dikkate alınarak kazanan belirlenmektedir diye sormuş. Bakıyoruz A şıkkına, torbalara aktardıkları toplam enerji. Torbaları on metre yüksekliğe çıkarıyorlar, çıkarıyorlar. Hepsi aynı işi yapıyorlar. Aynı şeyi yapıyorlar. Aktardıkları enerji de aynı olmak zorundadır bu yüzden. Yaptıkları iş diyor sormuş. Aynı işi yapıyorlar sonuçta. Bu da aynı olmak zorundadır. Kütle çekimsel potansiyel enerji demiş. M G H'tan bahsediyor yani. Torbaların kilogramları aynı, yer çekimi ivmesi aynı, aynı yüksekliğe çıkarıyorlar. Bu da aynıdır. Ortaya çıkarabildikleri güç diye sormuş. Gücü şöyle tanımlayabiliriz. Gücü P dersek V bölü T diyebiliriz. Birim zamanda yapılan iş olarak söyleyebiliriz. Yani yirmi tane torbayı yukarıya beş saniyede çıkaran on saniyede çıkarandan daha güçlüdür diye söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, güçleri kıyaslanacaktır. Burada daha kısa sürede çıkaran çıkarana göre belirlenecektir. Yarışı kazanan cevap Denizli'dir. Evet, sıradaki sorudayız. Maddeler ısı alışverişi sonucu genleşebilir diye söylemiş. Genleşme ne demek arkadaşım? Bir tane levhamız olsun. Buna ısı veriyoruz. Isı verdiğimiz için boyutlarında, ebatlarında artış olur her yönden. Şu şekilde büyür yani. Soruyu okuyalım. Hangileri maddelerin ısı alışverişiyle genleşmesi sonucunda oluşabilir diye, olabilir diye sormuş. Bire bakalım. Elektrik direklerinin arasına gerilmiş olan tellerin yaz aylarında sarkması demiş. İki tel, iki tel, iki direk arası tel şöyle gösterelim. Yaz aylarında sarkıyormuş yani daha aşağı gidiyormuş böyle. Yani boyunun uzaması anlamına gelir bu. Evet, yaz aylarında da ısı alır, sıcaklık alır.
Boyu uzar. Evet, bir olabilir. Bursa gitti. Denizli gitti. İkiye bakalım. Termostattaki doğrusal metal çiftin sıcaklığın artması sonucu bükülme. Sıcaklık artıyor, bükülüyor. Evet. Sıcaklık artması sonucu demiştim zaten size. Isı artması, sıcaklık artması sonucu. Ebatlarındaki artış diyordum. Evet, olur. Düzgün olan tren yaylarının yaz aylarında bükülmesi. Şöyle yaya ol, ray olduğunu düşünelim. Şöyle uçları olsun, istasyonu olsun şuralarda. Isı alınca bu büyüyecektir arkadaşlar. Yani burada belirli bir hat var. Yani değişebilecek yer yok. Gidebileceği yer yok. Ama büyüyecek. Ne yapacak? Bu yüzden de bükülecek arkadaşım. Gideceği yer olmadığı için. Buradan bükülecek, bükülecek. Sistemden çıkmaya başlayacak. Evet, olur. Cevap bir iki üçtür. Sonraki sorudayız. Özdeş ampullerden oluşan şekildeki elektrik devresinde K ve L anahtarları kapalıymış. Hangileri doğrudur diye soruyor. Tüm anahtarlar kapalı iken bütün ampuller ışık verir diye sormuş. Hepsi kapalı zaten. İsim verelim arkadaşlar. Buraya L olsun, K olsun, K, K, buradan da K, burası da K, burası da K. iki K arası kısa devre gitti, Z yanmaz. Ampuller ışık verir diyordu. Vermez hepsi. Bir olanları eledik. Yalnız K anahtarı açıldığında sadece X ampul ışık verir diye sormuş, söylemiş. K anahtarını açarsak buradan akım geçmeyecek. Böyle gelecek, böyle gelecek. Geçemeyecek buradan. Böyle gelsin, yine geçemeyecek. Evet, sadece X üzerinden devre gitmeye başlayacak, akım gitmeye başlayacak. Evet, yalnız X ampulü ışık verir. Bir şık daha eledik. üçe bakalım. Yalnız L anahtarı açıldığında sadece X ve Y ampulü ışık verir diye sormuş. K kapalı hala. L anahtarını açarsak K, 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 K yanmayacak zaten. Öbürleri yanmaya devam eder. Devre tamamlanmış zaten. L anahtarı açıldığında K ve Y ışık, X ve Y ampul ışık verir diye söylemiş. Evet, X de ışık verir, Y de ışık verir. Doğrudur. Cevap iki, üç. Evet, şimdiye kadar belirleyici bir soru yoktu öyle çok zor diyebileceğimiz. Belirleyici soruları son ikiye saklamışlar. Işığı yansıtmayan bir masanın üzerinde O merkezde R yarıçaplı bir yarım çember çizilmiştir. Bu yarım çember şeklinin üzerinde ise masaya dik olacak biçimde bir perde ve perdeden R kadar uzaklıktaki K noktasında noktasal bir ışık kaynağı şekildeki gibi yerleştirilmiştir demiş. Tam ortasında P bölgesi varmış perdenin. P bölgesinden geçen ışık akısıyla ilgilidir diye sormuş bize. Işık kaynağını L'ye getirirsek ne olur diye söylemiş. Arkadaşlar bir kere şöyle düşünelim. Işık kaynağı burada, P bölgesi burada değil mi? L'ye getirirsek ne olacak? Bu böyle dönecek, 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 dönecek.
Buradayken bu tarafa bakmaya başlayacak. Daha ilerletirsek şu tarafa bakmaya başlayacak. Yani P bölgesinin üzerine her zaman P bölgesinin üzerine gelen ışık akısı her zaman azalacak ilerledikçe. Noktasal ışık kaynağı L noktasına getirilirse azalır diye söylemiş. Evet, azalır. Noktasal ışık kaynağı L noktasına getirilirse değişmez demiş. Değişir. Hayır. Bölgenin alanı büyütülürse artar demiş. Alanı büyüttük arkadaşım. Buraya şu kadar gidiyorsa daha büyük yere daha fazla ışık gidecektir. Evet, ışık akısı artar büyütülürse. bir üçtür cevabı Denizli. Evet, gelelim en belirleyici soruya. Arkadaşlar soruyu siz okumayın, ben size özetleyeyim direkt. Bir tane lokanta sahibi tabela yaptırıyor. Lokanta yazısı yazıyor tabelasına. Bu lokanta yazısını hangi renkle boyarsa sarı ışık, farları sarı yanan bir arabadan görünmez, görülmesi daha zor olur diye soruyor. Bakalım arkadaşım. Sarı ışık rengi, boya, boya rengi. Buradan fara bakacağız. Buradan da hangi boyayla olabilir diye ona bakacağız. Sarı nerede? Burada S. Kırmızı ile yeşilin karışımıymış. Işığın rengi de. Kırmızı artı yeşil sarı yapıyormuş. Evet. Şimdi kırmızı, yeşil ve sarı boyanın renginde olursa görebilir. Olmazsa göremez. Bakalım şimdi. Siyan, sondan başlayalım. Siyan dediği şey ne? Siyan burada mavi ve yeşil karışım. Yeşil var mı içinde? Var. Görünür o zaman. Gördüğünüz üzere yeşil demiş sadece Ceyhan'da. Yeşil var demiştim. Var. Sarı zaten görülür. Sarı renkli. Kırmızı, kırmızı da var içinde. Mavi kalıyor sonra. Mavi de magenta ve siyanın karışımı olduğu için mavi görülmez. Cevap Adana'dır. En zor sorusu buydu sanırım T Y T Fiziğin. Sonraki çözümlerimizde görüşmek üzere. Şöyle bir kere daha dezenfekte olalım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.